Merhaba arkadaşlar. Ben Zile Gençlik Merkezi Gençlik Lideri Hilal. Bugün sizlerle Hayata Değer Kat sunumumuza giriş yapmak istiyorum. Hayata Değer Kat sunumlarımızı okullarımızda, çocuklarımıza ve gençlerimize onlarda farkındalık oluşturmak adına yapıyoruz. Sunumumuzun birinci kısmını anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Yaşam, doğum ve ölüm arasında kalan zaman dilimidir. İyilik ve kötülük arasında süregelen bir mücadeledir yaşam. İşte bu mücadelenin öznesi bizleriz gençler. Yani sizlersiniz. Öznesi olduğumuz bu yaşam mücadelesinde cevapları bulunması gereken sorular vardır. Hep birlikte bu sorulara bakalım. Öncelikle kendimize ben kimim? Nerede yaşıyorum? Neden yaşıyorum? Nasıl yaşıyorum? Ne kadar yaşayacağım? Ya sonra sorularını soralım. Normalde her sıralama birden başlar ama burada sıfırdan başladık. Sıfır olan noktada bir soru var. Çünkü ben kimim sorusunun cevabı her şeyin başında cevaplanması gereken bir soru. Diğer soruları size bırakıyorum. Bugünkü sunumda aradığımız cevap ben kimim sorusu. Bu sorunun cevabını bulmadan önce gelin önce bir insan kavramı üzerinde yoğunlaşalım. İnsan, Türk Dil Kurumu'na göre toplum halinde bir kültür çevresinde yaşayan, düşünme ve konuşma yeteneği olan, evreni bütün olarak kavrayabilen, bulguları sonucunda değiştirebilen ve biçimlendirebilen canlı olarak tanımlanmıştır. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliği ise aklı ve iradesi olmasıdır. Gençler, hangi bilim dalı, hangi din, hangi ideoloji, hangi felsefik yaklaşımla bakarsanız bakın, insanın ortak bir tanımı vardır. O da en donanımlı, en zeki, en üstün canlı olmasıdır. Bir sonraki videomuzda bizi diğer canlılardan ayıran, olgun insan yapan özelliklerimizden sizlere bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.